Çok güzeldi değil mi? Aksiyon bir saniye düşmedi.
Aa, ben hiç beğenmedim. Yani senin hatırına katlandım.
Gerçekten mi?
Evet.
Aşkım içinde aşk bile vardı ya.
Neredeydi o aşk? Ben hiç göremedim. Vitrin mankeni gibi koymuşlar o suratsız kızı da oraya. Hiç güzel bir aşk yoktu.
O zaman eve gidelim. Aşk hakkında sana bir briefing vereyim.
Hmm. Oh. Ünsal! Ne oluyor be? Ne yapıyorsun? Bırak kocamı! Aa! Aa! Aa!
Bırakın lan, bırakın! Ne oluyor lan?
Arabayı götür de fazla uzaklaşma.
Kertenkele. Bu sefer bana büyük borçlanıyorsun. Bir ömür boyu benim için hırsızlık yapsan ödeyemezsin.
Ne diyorsun Sokrat? Açık konuş.
Hayatını seni yakalamaya adamış Ünsal komiserden bir ömür kurtarıyorum seni.
Nasıl?
Ne oldu kertenkele? Düşmanın ardından yas tutacak değilsin ya. Sevinmedin mi?
Sevindim tabii ki. Sevinmez miyim hiç? Ama dur. O benim hayatımı kararttı. Onun can çekişini izlemem lazım.
Ha, bak bunlar asil duygular. Düşmanın ölürken gözlerinin içine bakacaksın ki kimse sana düşmanlık etmeye cesaret edemesin. Polonezköy orman yoluna gel. Vaktinde gelirsen ölüm anına. Gelemezsen cesedini görmekle yetinirsin. Bu anı kaçırma.
Tamam, geliyorum. Kardeşim, araca acil ihtiyacım var, tamam mı?
Abi ne oldu? Abi.
Getireceğim işim bitince, söz. Getireceğim.
Alo. A- şey arabamı çaldılar da.
Komiser, bazı insanlar vardır. Hayat çizgileri birbiriyle kesiştiğinde mutlaka birinin ölmesi gerekir.
Kimsiniz lan siz? Ne istiyorsunuz benden?
Bizi boş versen. Burası karakol değil komiser. Burada soruları ben sorarım. Kertenkeleyle alıp veremediğin ne senin?
Kertenkele mi tuttu lan sizi? Ulan kertenkele. Bunun hesabını soracağım senden.
Seni bu kertenkele saplantından kurtaracağım Ünsal komiser. Merak etme. Bekleyin biraz. Kertenkele bunun ölümünü seyretmek istiyor. Gecikirse sıkın kafasını. Gidelim.
Ulan Ünsal. Bir türlü peşimi bırakmadın be. Kendi hayatını da tehlikeye soktun. Benimkini de mahvettin.
Kim var lan orada?
Nereden geldi o ses? Bir baksana oğlum.
Ne oluyor lan? Kim var orada? Kimsin lan sen? Nereye götürüyorsun beni?
Kafandakini sakın çıkartma. Gebertirim.
Gel. Kardeşim kimsin sen ya? Niye kurtarıyorsun beni? Bu ne? Kimsin sen? Ulan bari kesen bir bıçak verseydin. Ah!
Nerede kaldı bu doktor ya? Bu kadar uzun sürer mi? Ben çok tedirgin oldum. Ya bebeğimize bir şey olduysa?
Olmadı hayatım. Olmadı. Bebeğimize bir şey olmadı.
Öyle mi diyorsun? İnşallah.
Hale Hanım, maalesef haberler kötü.
Yapmayın.
Almış olduğunuz darbe nedeniyle bebeği kaybettik. Size acil ameliyat almamız lazım.
Of, hayır ya. <laughs> Ünsal. Ünsal.
Hayatım. Canım.
Ünsal ya. <laughs>